Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Halk Bankası A T M'den papara ile para nasıl çekilir onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle kartımızı takıyoruz. Şifremizi girip giriş tuşuna basıyoruz. T L para çekme butonuna tıklıyoruz. Miktarımızı yazıp giriş tuşuna basıyoruz. Bankamız bu işlem için bizden ücret tahsil etmeyecek. Devam diyoruz. Hayır diyoruz. Bilgi fişi istemiyoruz. Çevremize duyarlı olalım. Kartımızı alıyoruz. En son paramızı almayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.